Gençler, dizilerde pozitif, negatif terimlerin bulunması ve dizilerde terimlerin sınırlandırılması konusuna başlayalım. AN eşittir n kare eksi 6n artı 5 bölü n artı 2 dizisinin kaç terimi negatiftir? Şunu çarpanlarına ayıralım. Artı 5'i de eksi 5 eksi 1 diye yazarsam çarpımları 5'i. Çapraz çarpımların toplamı da eksi 6'ını verdiği için ben bunu n eksi 1 çarpı n eksi 5 bölü n artı 2 diye yazarım. Bunun kökü 1, bunun kökü 5, bunun kökü eksi 2 olur. Kökleri küçükten büyüğe doğru yazarım. Eksi 2, 1, 5. İşaret n karenin işareti artı. Bu da artı olduğu için artı ile başlar. Eksi, artı, eksi. Kaç terimi negatiftir derken bu aralıklar alacağız. Diziler n eşittir kaçtan başlar? 1. O zaman eksi bizi ilgilendirmiyor. Hangi aralık var? 1 ile 5 aralığı. Burada kaç terimi negatiftir demiş? 2, 3, 4. Yani 3 terimi negatiftir. Diğer sorumuza geçelim. AN dizisinin kaç terimi pozitiftir? Bu hazır çarpanlarına ayrılmış halde. Buranın kökü ne? 5 eksi n'i 0 eden kök 5. N artı 8'i 0 eden kök eksi 8. Tablomuzu yazalım. Eksi 8'e 5. Şimdi gençlik, n'in buradaki işareti eksi. Arttaki işareti de artı olduğu için eksinin artıya bölümü eksi, artı, eksi. Kaç terimi pozitiftir dediği yer burası. Ama diziler kaçtan başlar? 1'den. O zaman hangi terimleri alacağız? 1 ile 5 arasında 1'i, 2'yi, 3'ü ve 4'ü alacağız. O zaman 4 terimi pozitif olur. AN eşittir n kare eksi 9 dizisinin kaç terimi negatiftir? N kare eksi 9'u çarpanlarına ayırırsam burayı n, n, eksi 3 artı 3 diye yazarsam n eksi 3 çarpı n artı 3 küçüktür 0. Buranın kökü 3, buranın kökü eksi 3. Tablomuzu yapalım. Eksi 3'e 3. İşaretimiz artı, eksi, artı. Kaç terimi negatiftir dedi. Gene diziler birden başlayacak. 1'i alırım, 2'yi alırım ama 3'ü alamam. O zaman sadece 2 terimi negatiftir diyeceğim. Diğer sorumuz. AN eşittir n kare eksi 2n artı 1 bölü 3n eksi 17 dizisinin kaç terimi pozitif değildir? Bak buraya dikkat edin. Pozitif değildir derken negatif de olabilir, sıfır da olabilir. İşte öğrencinin en çok kaçırdığı yer burası. Bir bakalım. Şu n kare eksi 2n artı 1'i ben çarpanlarına ayırırsam n eksi 1 n eksi 1. Burası n eksi 1'in karesi bölü 3n eksi 17. Yukarının kökü 1 ama çift katlı kök, aşağının kökü 17 bölü 3. Bura 1, burada 17 bölü 3. Yukarının işareti artı. Zaten 1'in olduğu yerde çift katlı kök. Burası eksi. Burada nedir? Eksidir. Tamam mı? Şimdi kaç terimi pozitif değildir derken buradan başlayacağız. Buralar. Ama diziler birden başlar. Bir de burayı sıfır ettiği için pozitif olmadığı için n eşittir 1 alabilirim. 17 bölü 3'te yaklaşık 5 nokta küsur olduğu için buradan 1'den başlayacağım. 5 nokta küsüre kadar hangi sayılar var? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman cevabımız ne olacak? 5 terim pozitif değildir diyeceğiz. Diğer sorumuz.
AN eşittir 11 eksi 2n dizisinin kaç terimi 1'den büyüktür? 11 eksi 2n büyüktür 1. 1'i buraya attım. 10 büyüktür. Eksi 2n'i buraya attım. 2n. Her tarafı 2'ye böldüm. 5 büyüktür n. N küçüktür ne olacak? 5. O zaman 5'ten küçük terimler 4, 3, 2 ve 1'i alırım. Kaç terimi demiş? 1, 2, 3, 4. 4 terimi 1'den büyüktür. Diğer sorumuz. Dizisinin kaç terimi 7 ile 35 arasındadır? O zaman 7 küçüktür 2 üzeri 2n eksi 3 küçüktür 35. Şimdi gençlik 7'yi geçmesi için buranın 2 üzeri ne olması lazım? 3. 35'e yaklaşması için 2 üzeri 5 32 olabilir. Ama 2 üzeri 6 olamaz. O zaman benim 2n eksi 3'üm kaç olabilir? 3 olabilir, 4 olabilir ve 5 olabilir. Bir bakalım bunlardan hangileri sağlıyor? 2n eksi 3'ü bir 3'e eşitleyeceğim. 2n eksi 3'ü bir 4'e eşitleyeceğim. Bir de 2n eksi 3'ü 5'e eşitleyeceğim. Buradan 2n eşittir eksi 3'ü buraya atarsam 6. N eşittir 3. Buraya attım 2n eşittir 7. N eşittir 7 bölü 2 olmaz. Çünkü biz n'e doğal sayı veriyoruz. 2n eşittir buraya attım 8. N eşittir kaç olur? 4. O zaman kaç terimi derse 2 terimi diyeceğiz. Diğer sorumuz. AN eşittir n çarpı n artı bölü n artı 2 bölü 2 dizisinin kaç terimi 60'tan küçüktür? Bura neyden küçük olacak? 60'tan. N kare artı 2n bölü 2 eksi 60 küçüktür 0 diyelim. Payda eşitleyelim, her tarafı 2 ile çarpalım. N kare artı 2n eksi 120 küçüktür 0. İkiler birbirini götürür. N, n. 120 ne ile neyin çarpımı? 12 ile eksi 10'un çarpımı. Ben bunu n artı 12 çarpı n eksi 10 küçüktür 0 diyelim. Eksi 12'ye 10 diye kökleri var. Küçükten büyüğe doğru yazdım. İşaret artı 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 eksi artı. Küçük 0 olan yer bura. Diziler kaçtan başlar? 1, 1, 2, 3 nokta nokta kaça kadar gideceğim? 10'a kadar ama 10 almayacağım. 9. Kaç terimi negatiftir derken 9 tane terimi olacak. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.